Selam herkese.
Selamlar.
Biz şimdi yola çıkıyoruz. Kampingden çıktık. İlk işimiz atık suyumuzu boşaltmak. Suyu boşaltacağım. Buradan nereye gidiyoruz bilmiyoruz. <laughs>
İstanbul'a mı döneceğiz? Güneye doğru mu ineceğiz? Henüz ona karar vermedik. Yolda karar vereceğiz. Mutfak tüpümüz finito. Tüp değiştirmeye gidiyoruz.
Edremit sokaklarında kayboldum.
Ama bulamadık ya bir türlü, navigasyon bir yerleri göster.
Yandex yine sapıttı. Bir orayı gösteriyor, bir orayı gösteriyor. Sen de bilmiyorsun yolu. Yine başladık kavga etmeye şeyle, Yandex'le.
Tüpçüyü bulamadık.
Tüpçüyü bulduk da bizim arabayla girilecek gibi bir sokakta değildi. O yüzden başka bir yerde bulacağız.
Yol üstünde başka bir yerde buluruz belki.
Şuradan bir çıkalım da.
Son karar İzmir'e gidiyoruz. Bir günümüzü orada geçirip daha da güneye ineceğiz. Yola çıktık bakalım. Hayırlı yolculuklar Tontiş.
Eyvallah Tontiş.
<laughs> Görünüyor mu acaba uçak? Türk Hava Kurumu yazıyor üstünde.
Ay.
Uyku alamadınız galiba.
Öğlene kadar yattık, yine alamadım. <laughs> Ay.
Dün gece ikiye kadar kağıt oynarsak.
Pişpirikçi olduk ya.
Vallahi billahi pişpirikçi olduk. Karavanda karantina bizi pişpirikçi yaptı.
Hadi bakalım İzmir. Devam. Sahilden bu arada. Sahil yoluna gidiyoruz.
Kaç dakika gösteriyor peki?
İki buçuk üç saate gideriz.
Hadi bakalım.
Bunun gösterdiğine bakma. Bu gösterdikçe biz bir saat geç gidiyoruz her seferinde.
Hadi yolumuz açık olsun.
elli kere duruyoruz çünkü yolda. İzmir'e otobüs yapanları izlemeye gideceğiz.
Bakalım otobüs nasıl yapılıyormuş.
Aynen, belki bizim de fikrimiz değişir ilerisi için.
İçine iki tane Van Life girer gibi geliyor bana.
Vallahi öyle gibi.
<laughs>
Şimdi e, buradan şeye gidiyoruz. B M T Bush Life'ın yanına gidiyoruz.
Karşıyaka'ya.
Karşı Karşıyaka'ya. Onlarla hem tanışmış olacağız hem de otobüslerini gitmeden bir görmüş olacağız. Bitince de zaten görürüz. O zaman notunu veririz. Belki biz de yaparız. <laughs> Hiç belli olmaz.
Hiç belli olmaz bizden. Her şey o, her şey çıkabilir bizden.
Aynen öyle.
Yolculuğa arkada devam ediyorum. Bir de burayı deneyeyim dedim. Vallahi cam kenarı şahane oldu. Bizimkiler de önde takılıyor. Birileri benim koltuğuma sahip çıkmış. <laughs> Allah'ım tipe bak tipe. Ne kadar yolumuz kaldı şoförüm?
otuz altı.
İyi, az kalmış. Otobüsü görmüş bulunmaktayız. Şöyle çek istersen yavrum. Orası tam uygun gibi. İki tane bizim araçtan yapar ya. Selam. Hoş bulduk. <laughs> İyi siz?
Hoş geldiniz.
Zor bulduk biraz ya. Ara sokaklardan dolayı.
Falan da var.
Ya bu ne kadar büyük bir araç böyle ya. Ağzım sulandı otobüsü görünce. Hadi bana otobüsü gezdir.
O zaman buyurun. İlk kapımız.
Ey maşallah.
Allah! Buradan üç tane B M W Vanlife çıkar bence.
Be beşte çıkar bence.
<laughs> Ay.
Seveyim be. Azıcık seveyim be.
Ne zaman biteceğiz? Bitecek, gezeceğiz.
<laughs> Yasaklar gelecek şimdi çok konuşmuyoruz ama.
Yasaklar geldiği için çok net bir şey söyleyemiyorum ama e, bir çalışma ihtimalimiz var.
Muhtemelen yasağın sonunda biterim.
Olursa yasağı çok çok e, verimli atlatır.
Ama sen sürekli gezeceksin değil mi?
Muhtemelen yarısını bitiririz net.
Başka türlü zor başka.
Hadi bakalım. O zaman bana projeni anlat.
Vodka.
Arkadan mı başlayalım, önden mi?
Vodka bildiğimiz
Arkadan başla.
Hadi arkadan başlayalım.
vodka. Aha.
Şu şantiye alanı şu an.
Çok çok seviyor.
Yatağımız buradan başlayacak.
Ha.
Dikey yatak yapacağız.
Hı hı.
E, çünkü hani geçmeyi sevmiyor Berker birbirinin üstüne atlamayı.
Saymalı gibi. Vallahi işte.
Biz de sevmiyoruz. Şu anda derdimiz o.
Kaçmadan şey yapsın.
Ay, o çok büyük bir dert.
<laughs>
Ee, buradan yatak başlayacak.
Çay mı kahve mi? Yol geldiniz, kahve yaptım. Şu an bekleyin.
Hemen hemen senin durduğun yere kadar iki metre bir elli yatak geliyor.
Çay mı kahve? Orta şekerli, orta şekerli, az şekerli.
Şurada teker üstleri var.
Ha.
Yani onları yok edemiyoruz.
Şunlar.
Ona yapacak bir şey yok. O yüzden burayı banyo ve tuvalet olarak değil, dolap olarak
Şey mi yaptım? Yaptığım mi? Ben sana karşıyım. Biz ya şöyle söyleyeyim, ben yalıtım
Ha.
değerlendirelim dedik.
mezunuyum.
Daha sonra buraya muhtemelen küvet geliyor.
Petrol türevi olduğu için aslında tamam kötü mötü yapmıyorsun eyvallah ama bir savunum yapıyor.
Şey, tuvaletle duşu ayıracak mısın?
Ayıracağız.
Bizim en büyük isteklerimizden biri.
Ay. <laughs> Yani bu tarafta lavabo ve e, klozet olacak.
Canım en büyük
Keçe işte,
Bu
Hı.
keçede fiyatlara bakıyorum aldı başını gitti.
tarafta muhtemelen çok net değil.
benim gitti, bir de kaçtıkça arabayı hem plakını hem de keçeyi abi arabaya
Onda bir problem yaşayabiliriz diye düşünüyoruz hala. Sipariş vermedik o yüzden.
Hı.
biniyorum, öne düşüyorum.
Ya küvet olacak ya normal klasik duş teknesi olacak.
En, en büyük avantajım.
Hatta jacuzzi'li alın diye gaza getirenler var.
Ay. Çok tatlı.
Yok, o kadar değil. O kadar değil.
Benim aklımda var Euro bir.
Ya küveti ben şeyden istiyorum. Şu an ilk etapta çamaşır makinesi koymayacağım.
Bundan sonra.
Arada diyorum ben yazın böyle küvette çamaşır falan <laughs> yıkarız diye.
Bir şey söyleyeceğim.
Rahat.
Bizimki gibi bir şey düşünmüyor musunuz?
Ben bir de camları da karavan camı.
Çamaşır makinesi.
Şu an için düşünemiyoruz. Çünkü bu biraz
Hmm.
Ya çok fark ediyor.
fazla yiyor. Yani yedir yedir, kabak al al
Ha.
Ya tamam ferahlığını çok.
bitmiyor yani.
Anladım, anladım.
Ben hatta camı arttıracağım dedim.
Tabaka tabaka İzmir'deki kabakları bitirdik. Bugün sonuncusunu da aldık
Anladım.
Biliyorsun, oturuyorsun.
adamdan. O yüzden ee, orası şu an duş alanı diyelim. Küvet olup olmayacağı belli değil. Laminatlarımız burada.
Çok iyiymiş ya.
Daha sonra şu kapıyı çok kapatın dediler
Abi niye kapatıyorsun?
Evet.
bize.
Bunu özellikle bırakacağım. Çünkü albümünü istiyorum.
Ee, arka kapıyı kapatacağız ama bunu kapatmıyoruz.
Ama bu bu versiyonu şey yapacağım yani.
Hı.
Burası alttan bir platform gelecek.
Bence kalsın şey gibi ya, Defender'ın biletleri var ya,
Aynen.
Hı.
havaya.
E, engelli rampası gibi. E, oradan açıldığında iki kişinin böyle tabureyi koyup
Aynen öyle.
Ya şeyi de düşün, atıyorum çok çok sıcak
oturabileceği bir balkon.
Vay.
oldu, yol yapıyorsun.
Ondan sonra onun karşısı şöyle iki metre elli santim gibi bir mutfak gelecek.
Çok Ha, hiç mi yok?
Bizim karavan kadar mutfak yani.
Mekanlar değilse evet.
Yok ya, karavan dört metre ya.
Ha, yok yok ya espri yaptım, bayağı büyük yani.
Ducato. Hayır, ben seviyorum. Ducato'nun da oturma şeyini çok seviyorum çünkü. Şuraya buzdolabı gelecek. Oturma grubu buradan başlıyor. Uzun bir oturma grubu var.
Diğer tarafta oturma grubu, koltukların olduğu yer.
Biter, biter.
Süper.
Bitti. Finish.
Bitince de çekeceğim.
Tabii ki.
Yavaş yavaş bitir.
Zaten yollarda olacağız muhtemelen. Yan yana kamp yapacağız uzun bir süre.
Bakayım. Ben İnşallah, inşallah,
İnşallah.
Şurada en ön ee, Berker'in olduğu yerden
inşallah. Sizin bu kaçıncı, üçüncü karavan yapışınız?
Ha.
<laughs>
projeksiyon perdesi
Aman yavaş.
Yapayım mı sürprizini?
yap.
Bak, bak, bak.
Ayıp ama ya, ayıp ama ya.
Arabanın her yerinden pencere açılıyor.
Bir anda aydınlatıyor içeri.
Bir şey söyleyeceğim. Orası yatak olacak mı ekstra?
Yok.
Yok, bizde yatak istemiyorum.
Orayı aydın, aydınlatma olarak kullanıyorlar.
Aydın. Açalım ferah
Anladım.
Aydınlatma olarak ne
olsun.
Daha ne yapsın yatağı, her yer yatak ya.
Bitleyelim eşya.
Süpermiş. Çok beğendim ya.
Bakalım nasıl bitecek.
Vallahi teşekkür ederiz.
Mobilya renklerinizi merak ediyorum.
Biter biter inşallah.
Mutfağı çok merak ediyorum.
Dur.
Söyleyeyim.
Söyle, var belli mi?
Kamerada söylemeyelim, sana söyleriz. O sürpriz olsun.
Tamam. Sizin, sizin sürprizli
O sürpriz olsun.
Veya, veya söyle biplersin orayı.
olsun. Tamam, ben biplerim, siz bana açıklayın.
Aracımız görmüş olduğunuz gibi on bir metre. <laughs>
Şahane.
Arkadaşlar bu arada ben şunu söylemek istiyorum. Cidden hani o ekranda gördüğünüz yeşil var ya, unutun onu. Yanında efsane bunun. Kesinlikle gelin ve görün.
Evet.
Teşekkür ederiz.
İlk başta gelip görmeyene sonradan yok.
Şahane.
<laughs>
Bence şahane bir şey olacak.
Süper, süper vallahi.
Yani evet,
Beğenmenize sevindik ya.
Çok çok beğendim.
beğenmenize sevindik. Hani şimdi karavan hayatı süren biri için onun yorumu çok önemli aslında.
Aynen.
Sizce nasıl olur?
Bence süper olacak yani.
Bizce
Siz...
Ya da şey, on bir metre fazla mı?
muhteşem olur.
Tamamen yaşamak için.
Ya bu işin sonu yok.
Yok.
Bu işin sonu yok yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Siz...
Tamamen yaşayacağın için bundan ufağı olmaz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ya söylüyorlar işte, ne yapacağınız on bir metrede neymiş falan.
Ama şöyle düşün.
Neler söylüyorlar? Şehire giremeyeceksiniz.
Bugün deli gibi yağmur yağıyor.
Evet.
Her şeyin var içeride.
Aynen.
Kafanı dışarı çıkarmadan o ferahlığı yaşayacaksın.
Aynen.
Ha, orada bir tane var P S A grubu.
Derdimiz o zaten.
Geçir bakalım. <laughs> Ne kadar geçireceksin yani?
Yok yani şey, e,
Daralıyorsun.
Tabii daralıyorsun yani.
Kışın özellikle daralıyorsun.
ya tamamen yaşamıyorsun.
Kim ne derse desin.
Yazın zaten içinde durmuyorsun arabanın.
Aynen öyle.
Yani bizim karar verdiğimiz o oldu zaten.
Dışarıda duruyorsun.
on beş metreküp vardı aynı şekilde ve komple camlı olmasına rağmen kışın harbiden içeride kapanma olayı daraltı. Yani geniş oturma alanı istiyorsun.
Aynen.
Aynen öyle. Şimdi, şimdi bizde çok cam yok.
Ondan bu mantık geldi.
Çok cam yapmak istemedik. Mesela terasın tahtasını da kapattık. Üstteki cam da kapalı. Gir şimdi içeri, mabet gibi.
Abi işte yani daraltır, kışın
Aynen.
Biz hatta cam filmlerini çektirirken şey dedik ya, içeriği karartır mı acaba falan dedik,
daraltır. Çok arada kaldı.
Yok, çok çok güzel olmuş vallahi.
yapmasak falan dedik. Sonra dedik ki hani cam filmlerini seviyoruz biz. Böyle dıştan hoş gözüküyor.
Aha.
Şu an çok pis tabii ki ama.
Ay.
Araba şu an çok
Ee,
Bizim de camlar koyu ya, içerisi gözükmüyor.
korktuğumuz gibi olmadı Allah'tan. Çok cam var.
Yok yok, ben bence çok güzel. Zaten e, siyah yeşile çok güzel. Çok iyi gidiyor yani.
Yani şey dedik, onları krom bıraktık.
Aha.
Çok kötü durdu.
Sırası değil mi?
Çok kötü durdu yani. Hiç göstermedi kendini.
Muhtemelen şunları falan da boyayacağız.
Şunlar da boyanacak muhtemelen.
Onları ne yapacaksın? Stik mi yapacaksın?
Ya boyayacağım muhtemelen ya da kaplayabilirim.
Atacak ya, o yüzden diyorum.
Yani bantla kaplayabilirim.
Ha şey olabilir.
Karar veremedim.
Ee, plastik olabilir mesela. O atmıyor çünkü onda.
Plastik olabilir. Bir arkadaşımız var gelecekti de şu yasaklar başladı. Normalde bir polisaj deneyip bir önce bir parlatmayı deneyip bakalım nasıl oluyorsun'a bakacaktık.
Ha o da olabilir. Doğru. Doğru.
O da olmadı. Bakalım bir şeyler olacak ya.
Olur ya. Çok güzel olur inşallah.
Artık hani içini yaptıktan sonra dışının aksesuarını artık sonradan
Aynen.
Ben bittikten sonra görmek istiyorum.
Kesin,
Göreceğiz zaten.
göreceğiz zaten canım.
Daha
Kamp yapacağız yani
kesinlikle görürüz artık.
Görücüye,
<laughs> beraber.
Kesinlikle görürüz.
özel görücüye çıkarsın bizim için.
Bu yaz, eğer bu yaza varabilirsek çok güzel bir yaz olacak.
Va- va- va-
Varırsınız,
Evet.
varırız inşallah.
varırsınız, merak etmeyin.
İnşallah şu kapanma bittikten sonra araç da bitmiş olur.
Evet.
Hastalık da biterse şu maskelerden kurtulursak süper olacak bence.
Aynen öyle. Güzel bir keyif yapacağız. Güzel bir
İnşallah.
Hadi
kamp yapacağız yani.
İnşallah.
bakalım inşallah ya.
Vallahi.
Evet.
Yolunuz açık olsun gençler.
Teşekkür ederiz.
Bu arada teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz
Biz teşekkür ederiz. Bizi
Gerçekten geldiğiniz için teşekkür ederiz.
ya.
misafir ettiniz.
Hı.
Ne yaptık canım?
Acı kahvenizi içtim diyeceğim ama
Bir şey yani.
<laughs>
şekerli içtim.
Biz bir de abartmış şekeri. <laughs> Abi de fazla mı koydum acaba diyor.
Vallahi her şey için teşekkür ediyoruz.
Güzel değil mi?
Ne demek, ne yaptık?
Ben bugün kameraman olarak sizlere ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben seni çekeyim istersen.
Cevat Kelle.
Yok yok. <laughs> E, yolunuz açık olsun. Şimdiden karavanınız, e,
Sizin de yolunuz açık olsun.
Teşekkür ediyoruz.
otobüsünüz diyeyim hayırlı olsun.
İnşallah.
Çok teşekkürler vallahi.
Süpersiniz.
Güzel kamplara, güzel yollara diyelim.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
<laughs> Nerede başladık, nereye gidiyoruz belli değil.
Vallahi.
Ayvalık diye yola çıktık. Karşıyaka'ya geldik. Şimdi buradan ha, Karabinata falan var burada, buralar mı? Burada bir park alanı varmış.
Buralar herhalde. Burası mı acaba?
Karavanların kaldığı yok ama daha gösteriyor, daha var. Neyse şimdi oraya gideceğiz. Yasaklar başlamadan.
on beş dakikamız kaldı oldu.
Ne on beş dakikası kaldı, on iki dakikamız kaldı, on üç dakikamız hatta. on
otuz sekiz ya, yirmi iki dakikamız var.
otuz sekiz mi? Ha otuz sekiz mi?
Ha evet.
Pardon, ışık da yanmış. Vallahi şimdi buradan da oraya gidip kalacağız. Yarın oradan çıkacağız yola bakalım. Yarın otobüs karavan gördük.
Otobüs otobüs görünce
Çok mutlu olduk.
canın canın çekti mi?
Öf, o nasıl bir hacimdir, o nasıl genişliktir. Vallahi süper. Rengi efsane olmuş zaten.
Evet, rengine bayıldım.
Rengi hakikaten efsane.
Müthiş yapmışlar. İçi de muhteşem olacak gibi geliyor bana.
Bence bir, bana da öyle geliyor. Bitsin o süper bir karavan olacak. Yürüyen ev.
Bitince de buluşacağız, sözleştik.
İnşallah, inşallah.
Günaydın.
Günaydın.
Biz dün gece karavan parkında kaldık. Ee, zaten beş dakikayla falan girdik sanırım yasaktan. Ee, hemen uyuduk. Zaten sabah oldu. Çıktık yola. İzmir turu atıyoruz. Menderes'e doğru gidiyoruz. Ee, bir dolaşacağız.
Sahil şeridinden böyle tırım tırım geze geze gidiyoruz bakalım.
Aynen, İzmir'i keşfediyoruz. Buradan da nereye gidiyoruz?
Buradan da Menderes'e gidiyoruz işte.
Hayır ya, Menderes'ten sonra.
<laughs> Ondan sonra bilmiyorum ya kamp alanına gideceğiz ya da direkt Akyaka'ya gideceğiz.
Bakalım. Akyaka'ya da inebiliriz. Kamp alanına da gidebiliriz. Ona da yolda karar vereceğiz.
İzmir Menderes'ten ayrıldık. <clears throat> Ay konuşamadım. Ee, şeye gidiyoruz. Gümüldür Tabiat Parkı'na gidiyoruz. Bu gece orada konaklayacağız. Nasıl bir yer ben de merak ediyorum açıkçası.
Vallahi güzel diye söyledi arkadaşımız.
otuz kilometre falan.
Ee, sakinmiş zaten bu mevsimde. Gider bir gece de orada kafa dinleriz. Ondan sonra yarın Muğla yolları.
Yarın kapanma başlıyor. Yarın Muğla'ya geçeceğiz. Bayağı büyük bir yermiş burası. Çok da güzel bir yere benziyor.
Herhalde şurası. Geldik şeye, Gümüldür Orman Parkı'na. Ee, bizden ne istedi? elli beş lira karavan için istedi. Aslında para değil. Ee, otuz lira da günübirlik giriş ücreti istedi.
Evet.
Onu niye istedi onu hiç bilmiyoruz. E dedik madem fiyatlar böyle, bizim yolumuz da Akyaka'ya doğru. Hem yolu kısaltalım dedik. Hem de Kalemlik Orman Parkı'nı da bir görelim dedik.
Evet, bir de oraya bakacağız.
Şu an gideceğiz, oraya bakacağız. İkisi arasında karar vereceğiz ama zannedersem şeyde kalırız.
Evet, o daha aşağıya yakın.
Özdere'de kalırız.
Orada kalırız.
Hem yolu da kısaltmış oluruz. On üç kilometre, on üç kilometredir.
Evet, aynen. Oraya devam ediyoruz.
O, orada da bir gece kalır. Ertesi gün çıkarız zannedersem.
Geldik. Burası güzeldir inşallah. Gece burası buz gibidir. Orman ya.
Evet, soğuk. Ha, gelmez öyle.